Karagöz. Karagöz sabah uyandığında gözlüklerini bulamıyordu. Hemen paniğe kapıldı. Hacivat, Karagöz'ün üzgün halini görünce neler olduğunu merak etti ve yardım etmeye karar verdi. İkili birlikte odanın altını üstüne getirerek gözlükleri aramaya başladılar ama hiçbir yerde bulamadılar. Karagöz, acaba gözlüklerim büyülü bir yere mi gitmiş diye eğlenceli bir fikir ortaya attı. Hacivat ise, belki de kütüphanedeki büyülü kitapların arasında kalmış olabilir dedi neşeyle.
Karagöz ve Hacivat kütüphaneye doğru heyecanla yol aldı ve kitaplar arasında aramaya başladılar. Kütüphanede birdenbire renkli ışıklar ve pırıltılı sesler çıkmaya başladı. Bu da ikisini şaşırttı.
Karagöz, belki ışıklar bize doğru yolu gösteriyor diye sevinçle söylenirken sesler daha da yükseldi. Işıkları takip ederek kütüphanenin en gizli köşesine ulaştılar ve burada bir hazine sandığı keşfettiler. Sandığı açtıklarında içinden parlayan bir büyülü gözlük çıktı ve Karagöz, "İşte gözlüklerim" diye bağırdı. Hacivat, belki de bu gözlükler bize başka dünyaların kapılarını açar diyerek merakla baktı.
Karagöz ve Hacivat maceralarına devam etmek için gözlüklere doğru uzandı ve yeni dünyalar keşfetmeye hazırdı.